Sizi yıllar sürecek bir terapi masrafından kurtarmak istiyorum. Buna ben arzunun üç kademesi diyorum. İstediğiniz şey, istediğinizi sandığınız şey ve istemeniz gerektiğini düşündüğünüz şey üç nokta. Ve buna bağlı olarak olduğunuz yer, olmak istediğiniz yer, olmanız gerektiğine inandırıldığınız yer de üç nokta. Ben daha çok ülkemizi bir hastalık gibi saran üçüncü durumdan bahsetmek istiyorum. Bu üç noktanın tamamen birbirinden ayrılmış olması durumu. Türkiye'deki bütün meslek gruplarında, yani avukatından şoförüne, marangozundan su tesisatçısına kadar herkes o mesleğe sanki büyük bir talihsizlik sonucu düşmüş. Yani aslında o işi geçici olarak yapıyormuş veya işte bir süre sonra başka bir şey yapacakmış. Yani ben şimdi bunu yapıyorum, garsonlarda bunu çok görüyorum. Ben garsonluk yapıyorum ama aslında garson değilim gibi bir ifade görmüyor musunuz siz onların suratlarında? Bu neden kaynaklanıyor? İnkar. İngilizcesini söylersek denial. Psikolojinin en basit ama en etkili savunma mekanizmalarından biri. Şöyle bir yanılgıya düşmeyin. İnkar dışarıdan bakıldığında komik görünür ama aslında inkar edenler inkar ettiklerinin farkında değildir. Büyük ihtimalle inanıyorlardır o söylediklerine. Çünkü zaten yüzleşebilselerdi inkar etmezlerdi.